Öncelikle hoş geldiniz. Ee, <clears throat> ayaklarınıza sağlık. Ee, Burdur'umuza böyle güzel bir konsept kazandırmak e, çocukluktan beri benim hayalimdi. Ee, ev yapımı ürünlerimizle e, damak tatlarınıza hitap etmeyi amaçladım her zaman. Arkadaşlarıma e, hep ikramlarda bulunmuştum şimdiye kadar ama e, her seferinde hepsinden de e, satış yapmalısın, kesinlikle küçük bir dükkan açmalısın, sana ait bir dükkan olmalı diye hep tavsiyelerde bulunuyorlardı. E, bu zamana nasipmiş, e, Allah bu zamanı uygun görmüş. Çok şükür e, böyle güzel bir e, konseptle güzel bir kafe açtık. E, hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. E, hoş geldiniz. E, mikrofonu il, başkan, il, il başkanımıza veriyorum. Açılışımızı yapacak. Kendisine de öncelikle teşekkür ediyorum geldiği için. Ayaklarınıza sağlık başkanım. E, buyurun.
Değerli hemşehrilerimiz, değerli Burdurlular, değerli dostlar, hanım, hanımefendiler, beyefendiler. Hilal kardeşimizin yeni faaliyete geçireceği e, kafenin açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle Hilal kardeşimizi tebrik ediyorum. Hem genç hem kadın girişimci olarak e, cesaret ederek böyle bir işe kalkışması. E, Rabbim işini bol ve bereketli eylesin inşallah. Bizler eminiz evde yemediği, kendisini tüketmediği hiçbir şey bizde burada ikram etmeyecektir. Ona göre e, işini doğru düzgün yapacaktır. Biz kendisinden eminiz. E, ticarette mizanı düzgün tutabilmek önemlidir. Kendisinde biz eminiz. İnşallah e, bol ve bereketli bir kazancı olur. Daim olur, sürekli olur işi. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.